Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi K P S S baraj puansız lise, ön lisans ve lisans mezunu olmak üzere mülakatsız toplam otuz dokuz tane personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular bir Haziran'da başladı ve on beş Haziran saat yirmi üç elli dokuzda sona erecektir. Alım mülakatsız alımdır. Yazılı ya da sözlü sınav olmayacak. Gelelim şimdi kadro dağılımıza. İki tane şoför alınacaktır. Tüm ön lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. sekiz tane erkek, üç tane kadın olmak üzere on bir tane destek personeli temizlik görevlisi alınacaktır. Tüm lise mezunları yine bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. üç tane kadın, iki tane erkek olmak üzere beş tane lise mezunu koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. dokuz tane özel güvenlik ve koruma veya sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans mezunu koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. iki tane bilgi ve belge yönetimi lisans mezunu büro personeli, bir tane büro yönetimi ve yönetici asistanlığı ön lisans mezunu büro personeli, iki tane lisans mezunu büro personeli, tüm lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. iki tane bilgisayar teknikeri, iki tane elektrik, elektronik, mekatronik teknikeri, bir tane gıda teknikeri, bir tane su ürünleri teknikeri, bir tane bilgisayar teknisyeni, bir tane elektrik, elektronik teknisyeni olmak üzere otuz dokuz tane memur alımı yapılacak. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S baraj puanı istenmemektedir. iki bin yirmi iki K P S S puanı olan herkes başvuru yapabileceklerdir. Yaş sınırı bulunmamaktadır. Mülakatsız alımdır. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru detayları ve başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan inceleyip başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.